Emine sen de ağlayıp durma.
İyi akşamlar.
As oğlum benim. As oğlum benim.
Neredesin lan sen?
Ay ne yaptın sen? Nerelerdeydin? Ben seni çok merak ettim canım oğlum. Oh.
Annem tamam.
Emine şımartma şu herifi. İstersen bir de sırtına havlu koy.
Doğru dedim bak onu. Üşümüştür şimdi benim oğlum. Çok koştu, çok ıslandı.
İyiyim.
Üşünmesen bari. Gel, gel oğlum. Gel. Gel otur böyle.
Ay Emine sen beni delirteceksin mi ya?
Gel. Islandın mı sen?
Ha? Senin oğlun kaçtı, nereden kaçtı? Rezil etti hepimizi.
Oy.
Gidip bu işi hemen temizliyorsun.
Baba, bak ben de bu yüzden geldim zaten. Ben önce sizden özür diliyorum. Sonra özür dilemem gereken kim varsa sırasıyla dileyim. Mevzu kapansın.
Ben sana demedim mi? Oğlum dayanamaz, hatasını telafi eder demedim mi?
Eşek gibi edecek tabii. Hemen temizliyorsun bu işi, düş önüme. Çabuk.
Baba, bu kadar çabuk mu? Yarını bekleseydik en azından.
Nikah memurunu yarına ancak ayarlarım. Hemen halledeceğiz.
Neyi?
Ya ne diyor ya? Nikahı diyorum. Nikah memurunu sabaha ancak ayarlarım. Hande ile nikahınız kıyılacak.
Bir dakika. Bakın siz beni yanlış anladınız. Ben oraya gideceğim. Onlardan sadece özür dileyeceğim, bu kadar.
Emine, ne diyor bu herif ya? Oğlum sen ne diyorsun ya? Sen ne konuşuyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Dur, dur, dur. Girişte iyi başladı da sonra saçmaladı hakikaten. Oğlum, Hasan oğlum bak bana. Sen şimdi gideceksin, o kızdan özür dileyeceksin. Sonra da yarım bıraktığın işi tamamlayacaksın. Ha?
Anlaşıldı. Benim buraya hiç gelmemem gerekiyordu. İyi akşamlar size.
Mehmet! O kapıdan çıktın mı bir daha geri gelemezsin.
Canın sağ olsun babacığım. Annem dışarıda görüşürüz biz.
Sen bunun ne demek olduğunu bilin mi? Seni mirasımdan, bütün servetimden men ederim. Bak bu Akyaka'da kurmak istediğin iş var ya, unut onu. Benim senin gibi oğlum oğlum yok. Benim elin herifine verecek 5 kuruş param yok. Hadi şimdi git. Hadi git.
Eyvallah baba. Canın sağ olsun.
Yapma. Yapma oğlum.
Üstümde kalmasın.
Yapma. Yapma.
Baba, bak benim bunları seviyor olmam, bunlarsız yaşayamayacağım anlamına gelmiyor. Ama sen göreceksin. Ben eninde sonunda o tesisi kuracağım.
Sen de göreceksin. Benim param olmadan bu dünyada hiçbir şey yapamayacaksın.
Görürüz.
Sen de görürsün.
Oğlum. Mehmet'im.
Mehmet! Bak tıpış tıpış geleceksin buraya!
Nereye uşağım?
Babam anlatır sana dedem.
Ne oluyor burada?